Mersin'in Erdemli ilçesinde zabıta ekipleri tarafından yapılan denetimlerde hijyen kurallarına uymadığı belirlenen iki fırın kapatıldı. Erdemli Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ilçede faaliyet gösteren fırınlarda hijyen, gramaj ve fiyat kontrolü yaptı. Denetimlerde çalışma alanlarının yeterince temiz olmadığı ve hijyen kurallarına uyulmadığı tespit edilen iki fırın için geçici kapatma kararı alındı. İşletmeler hakkında yasal işlem başlatıldı. Erdemli Belediye Başkanı Mustafa Kara, denetimlerin vatandaş sağlığını korumak amacıyla titizlikle sürdürüldüğünü vurgulayarak, "Amacımız ceza kesmek değil, sağlıklı ve güvenli hizmet sunulmasını sağlamak. Ancak halk sağlığını riske atan işletmelere göz açtırmayacağız, denetimler düzenli olarak devam edecek," dedi. Başkan Kara ayrıca tüm esnafa duyarlılık çağrısında bulunarak kurallara uyulması gerektiğini hatırlattı.